Şimdi evet, otizm spektrum bozukluğuna gelecek olursak, otizm spektrum bozukluğu söz konusu olduğunda hangi duyular nasıl etkileniyor?
Yani şimdi bu soruya aslında çok genel geçer cevaplar vermek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü biz burada hep şunu söylüyoruz. Kişiye özgü. Yani otizm spektrum bozukluğu da o kadar geniş bir yelpaze ki. Yani burada çok hafif düzeyden tutun da çok şiddetli düzeye kadar giden tanılar var. Buna eşlik eden bilişsel beceriler, çevresel faktörler var. Tabii ki bunların hepsi aslına bakarsanız bizim için belirleyici oluyor bu noktada. Yani otizm spektrum bozukluğu tanısında, duyu bütünleme bozukluklarında bizim için önemli oluyor. Ama biz şunu biliyoruz ki hani tabii ki kişiye göre farklılıklar gösterebilir ama hani bu tanıya sahip çocuklarımızda mesela birbirini tekrarlayan hareketlerin olmuş olması ya da işte geç konuşma ya da kendini ifade etme ya da iletişim becerilerinde sıkıntılar yaşamaları zaten tanının koyulması kısmındaki en önemli kısmı. Bununla beraber beden farkındalığı zayıflığı en çok gördüğümüz aslında. Vestibüler sistem hassasiyeti yine aynı şekilde. Bunun biraz önce bahsettiğim interoseptif sistem bozuklukları bununla eşlik edebiliyor. Çünkü bazen çok duyuyoruz işte ailelerden acıktığını bilmiyor ya da yorulduğunu bilmiyor, yemek vermezsek 3 gün yemek istemez ya da doyduğunu bilmiyor gibi. Burada aslında Makbule Hocam çok özür dileyerek şunu açıklamak istiyorum önce. Biz hani duyuyu açıkladık, duyularımızı saydık ama duyu bütünlüğünü aslında tam olarak ifade etmedik. Ben burada bir parantez açıp bunu ifade etmek istiyorum. Şimdi biz hep dedik ki duyular sinyal, işte gelecekler, entegre olacaklar falan. Peki nerede sorun olduğunda duyu bütünleme problemi oluyor gibi bir soru aslında aklımıza gelebilir. Burada ben şunu söylüyorum. Şu örnekte zaten çok görüyoruz. Sıkışık bir trafik gibi düşünebilirsiniz. Nörolojik yollarımız var, sinirlerimiz çalışıyor, fonksiyon görüyor, sinyaller var, arabalar var ama trafik sıkışık. Yani orada bir karmaşa var. Hangi duyular hangisiyle entegre çalışacak ya da hangisi hangisiyle birleşecek, şimdi yoldan hangisi geçecek gibi o kafamızda mesela görsel olarak o sıkışık trafik fotoğrafını göz önünüze getirdiğinizde aslında tam olarak böyle bir durum oluyor. Biz ne yapıyoruz bu süreçte? Bir trafik polisi gibi. Hangilerinin geçmesi, hangilerinin durması, şimdi hangilerinin beklemesi, hangilerinin ona iyi geldi ya da hangilerinin onu rahatsız ettiğini aslında çocuğa fark ettiriyoruz ve bu noktada çocuğun regülasyonu sağlamasına yardımcı olmuş oluyoruz aslında.
Otizm spektrum tanısı alan çocuklarımızda biraz önce söylediğim gibi vestibüler sistem hassasiyeti, proprioseptif sistem hassasiyeti, beden farkındalığı zayıfları oluyor ve bunlar farklı iki uç noktada ortaya çıkabilir. Yani bir çocuğun çok aşırı hareketli olması da duysal hassasiyeti gösterirken bir çocuğun olması gerekenden daha ağır, daha hareketsiz, böyle yastık gibi koyduğunuz yerde duruyor olması da bizim için duyu bütünleme problemi olarak ifade edebiliyoruz. Ya da bir çocuğun çok yemesi de duyu bütünleme problemi, doyduğunu bilmemesi de ya da hiç acıkmaması da duysal hassasiyet. Yani davranışsal olarak iki uç noktada bize dönüt vermesi ya da o davranışları göstermesi çocuğumuzda duysal hassasiyetlerin olduğunu gösteriyor. Biz bunları tabii değerlendiriyoruz. Yani çok farklı değerlendirme kitlerimiz var. Uluslararası geçerliliği olan şu anda en aktif kullandığımız test EASY testimiz. Bu testimizin sonucuna göre de aslında çocuğumuzda hangi duyularımızda hiperreaktivite var, hangi duyularımızda hiporeaktivite var, tam olarak hangi profile ait bir durumdayız, onu görüyoruz ve bunun üzerine de uygun şekilde bir terapi programı, aile eğitimi veriyoruz ve bir süreç, rehabilitasyon süreci başlamış oluyor aslına bakarsanız. O nedenle hani tam olarak böyle otizmli çocuklarda şudur, budur, şöyledir, böyledir diyemiyorum. Çünkü iki uç noktada gözükebilir. Kimi kıyafetlerini hiç giymek istemeyebilir, kimi hiç çıkartmak istemeyebilir. Kimi kuma basmak, çimene basmak istemez, kimi sürekli o tarz uyaran almak ister, çorabını hiç giymek istemez, ayakkabısını hiç giymek istemez. Kimisi işte böyle farklı dokudaki oyun hamurudur, işte slime'dır, tıraş köpüğü gibi ya da yemekler gibi şeylere dokunmak istemez. Kimisi de hep bunlara dokunmak ister. Kimisi arkadaşlarına sarılmak istemez, kimisi sürekli sarılmak ister gibi. Yani hani buradaki hassasiyetlerimiz aslında çocuklarımızın ortaya çıkarttığı davranışlarla alakalı. Ben hep şunu söylüyorum. Öğrenme ve davranış aslında bize merkezi sinir sistemimizin görünmeyen göstergesi. Yani biz merkezi sinir sistemimizin nasıl çalıştığını biliyor muyuz? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Nasıl bunu fark ediyoruz? Davranışlarımızla. Yani eğer ki davranışlarımızda ya da öğrenme becerilerimizde olması gerekenin dışında, yani çok fazla ya da çok düşük şekilde farklılıklar varsa bu bize şunu gösteriyor. Merkezi sinir sistemimiz düzgün çalışmıyor. Burada bir problem var ve biz bu probleme yönelik ne yapabiliriz'i arayışına girmemiz gerekiyor. Burada da gerçekten dediğim gibi çok şu anda artık Türkiye'de de çok hemen hemen her şehirde bir Ayres duyu bütünleme terapisti var ve Easy Ayres duyu bütünleme değerlendirmesini yapabilme yetkisi ve becerisine sahip. Bu test de bize o kadar güzel bir doküman veriyor ki tamamen çocuğun yaptıklarıyla, tamamen birebir çocuğu gözlemleyerek siz verileri giriyorsunuz ve sistem size diyor ki bu çocuğun olması gereken aralık bu ama bu çocuk burada ya da bu çocuk olması gereken aralığın bu tarafında gibi bize yönlendirmeler yapıyor. Biz de buna göre terapi programlarımızı organize ediyoruz, düzenliyoruz ve çocuğumuz ihtiyaçlarını belirlemiş oluyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum hocam. Aslında şeye gelmiş olduk. Yani hem duyu bütünlemenin nasıl sağlandığını anlatmış oldun. Sen de önemini de aslında duyu bütünleme şu anda uygulamalarda çok da popüler.
Evet.
Peki herkes tabii ki bu yetkinlikle yapıyor mu ya da ne kadar bir donanıma sahip olarak duyu bütünleme adında çalışıyor onu bilemiyoruz tabii ki ama zaten bu yayınların amacı da hani doğru kaynaklardan doğru bilgileri anlatıp ailelerdeki hani bu farkındalığı oluşturmak. Trafik metaforunu daha önce de duymuştum. Aslında çok güzel. Hani bu bu tarz metaforları çok seviyorum ve anlama konusunda çok işlevsel oluyor. Hani hepimiz günlük yaşamda trafiğin içindeyiz. Duyu bütünleme terapistini oradaki trafik polisi gibi düşünebiliriz o zaman.
Evet.
Ve trafikte oluşan kaosu, kimin önce geçeceğini, kimin bekleyeceğini, işte ışıkta belki tıkanan durumda farklı bir yolun açılacağını ve o yolun ilerleyeceğini yapıp işte o günlük hayatımızı, o trafik çilesinden kurtulmamızı sağlıyor. Ve hani aslında duyu bütünlemeyi de bu metaforla çok da kalıcı bir hale getirebiliriz zihinlerimizde.
Evet.